Evet arkadaşlar, Enders Kimya'dan yolumuza devam ediyoruz. Ne çözüyoruz arkadaşlar? Tabii ki de gazlar. Limit Yayınları Kimya A Y T Soru Bankası sayfa kırk sekiz kırk dokuzun çözümünü hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu da gazların dördüncü testi olacak. İki test daha çözüp bitireceğiz. Hemen bir diğer konuya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz. Ee, ne demiş? Gaz moleküllerinin birbirleriyle ve bulundukları kabın çeperleriyle yaptıkları çarpışmalar esnektir. Arkadaşlar bu doğrudur. Eğer bu çarpışma esnek olmazsa gaz molekülleri her çarpışmada enerji kaybedeceği için çarpışma ne olmak zorunda? Esnek olmak zorunda. Sıcaklıkları aynı, kütleleri farklı olan gazların ortalama kinetik enerjileri de farklıdır. Eğer sıcaklık aynıysa ortalama kinetik enerji de aynı olmak zorunda arkadaşlar. Dolayısıyla buraya yanlış diyoruz. Gaz moleküllerinin hacimleri bulundukları kapların hacimleri yanında ihmal edilecek kadar azdır. Bu gazların direkt özelliğidir. Doğru diyoruz arkadaşlar. Gazların molekül kütlesiyle difüzyon hızları arasında doğru orantı vardır. Arkadaşlar hız kök içerisinde M A ile ters orantıdır. O yüzden ters orantılıdır. O yüzden yanlış diyoruz. Gaz molekülleri Brown hareketi yaparlar. Bu gazların özelliklerinden birisidir. Doğru diyoruz. Peki Brown hareketi nedir dersek arkadaşlar, tabii de küçük taneciklerin, yani gaz taneciklerinin rastlantısal ve gelişi güzel hareket etmesidir kap içerisinde. Dolayısıyla buraya da doğru dediğimiz için. Yani şunu düşünebilirsiniz. Bir sivrisineğin ya da bir sineğin, e, özellikle yazları bu çok olur. Dışarıda otururken gözlemleyin. Böyle ışık eşliği arasında düzensiz hareketi, gelişi güzel hareketi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da ne diyoruz arkadaşlar? Doğru dediğimiz için cevabımız C deyip bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, ne demiş ikinci sorumuz? Sabit sıcaklık ve basınçta eşit kütleli ideal helyum ve C H dört gazları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Peki arkadaşlar, şimdi biz e, bu birinci öncül için P V N T'den yola çıkarak sabit sıcaklık ve basınçta, dolayısıyla hacim molle orantılıdır diyoruz. Peki birinci öncülde de C H dört gazının hacmi helyum gazının hacminin iki katıdır demek istemiş. E, o zaman C H dört gazının molü helyum gazının molünün iki katı olması lazım. Bakalım öyle mi arkadaşlar? Helyumun M A'sı hemen burada bize verilmiş dört. C H dördün M A'sı hemen burada verilmiş bize on altı. Peki arkadaşlar, biz şunu biliyoruz. Mol eşittir M bölü M A. Bu ne demek arkadaşlar? Yani ben molle M A'yı çarparsam neyi verecek bana? Kütleyi. E, dolayısıyla burada kütleler eşitse buraya ben N mol dersem çarpımı bu mol, bu, bu mol bu M A olduğu için çarpımı on altı N gram olacaktır arkadaşlar. O zaman kütleler eşitse buranın da on altı N gram olabilmesi için dört ile neyi çarpayım on altı N yapsın? Tabii ki de dört N molmuş C helyum gazı. Peki arkadaşlar, helyum gazının Molü neyle orantılı? dört N orantılı. C H dört gazının molü neyle orantılı? N orantılı. Dolayısıyla hacim kaç kat olacaktır? dört kat olacaktır. Burada iki kat dediği için birinci öncülümüze tabii ki de yanlış diyoruz. Helyum gazının ortalama difüzyon hızı C H dört gazınınkinin iki katı mı? Peki nereden buluyorduk? Helyum gazının difüzyon hızı bölü C H dört gazının difüzyon hızı. Kök içerisinde. Şimdi bakın ben e, bu bağıntıda helyum gazının difüzyon hızını paya yazıyorsam M A'sını kök içerisinde paydaya yazacağım ki ters orantı olsun. Peki paydada ne var? C H dördün difüzyon hızı. O zaman C H dördünkini de paya şu şekilde yazacağım. Devam edelim işlemimize. Burada helyum gazının difüzyon hızı şöyle. C H dört gazının difüzyon hızı dediğimizde C H dördün M A'sı on altı soruda vermiş, diğeri de dört. Peki on altı bölü dört kök içerisinde dört bölü bir demektir. Yani helyum gazının C, difüzyon hızı C H dört gazının difüzyon hızının iki kat olarak buluruz. Burada iki kat dediğine göre buraya doğru diyoruz arkadaşlar. C H dört gazının ortalama kinetik enerjisi helyum gazının ortalama kinetik enerjisinden daha yüksektir. Burada sıcaklık sabit, yani her ikisi de aynı sıcaklıkta olduğuna göre biz bir önceki soruda ne demiştik arkadaşlar? Gazlar aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Burada daha yüksektir dediğine göre buraya yanlış diyoruz. Doğruları sorduğuna göre B şıkkı deyip hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza ne demiş bize? Eşit hacimli kaplardaki ideal X ve Y gazların basınç, sıcaklık ve mol kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu gazlarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Ortalama difüzyon hızları eşit mi? Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada e, mol kütlesi var. Bir de ne var arkadaşlar? Tabii ki de e, sıcaklık var. E, peki bulalım arkadaşlar. E, ortalama difüzyon hızı için. V X'ten başlıyorum. V Y kök içerisinde. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın X'in hızını paya yazdığıma göre M A'sını kök içerisinde paydaya, diğerini de paya çarpı. E şimdi difüzyon hızı kök içerisinde Kelvin cinsinden sıcaklıkla da doğru orantılı. Bakın M A ile ters orantılı ama Kelvin cinsinden sıcaklıkla doğru orantılı. O zaman V X'in karşına T X'i, V Y'nin karşısına T Y'yi kök içerisinde yazıyoruz. Peki şimdi bakalım işlemimize devam edelim. V X bölü V Y eşittir. M X burada hemen ne vermiş bize? dört vermiş. O zaman buraya dört yazıyorum. M Y ne verilmiş? on altı. Peki X'in sıcaklığı iki yüz yetmiş üç derece ise burası beş yüz kırk altı Kelvin. Burası da sıfır derece olduğuna göre iki yüz yetmiş üç Kelvin olarak buluruz. Peki iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç, iki. Burası iki, burası iki. E o zaman ne oldu arkadaşlar? E on altı bölü sekiz V X bölü V Y eşit çıkmayacağı için e, difüzyon hızları burada eşittir. Tabii ki de diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü e, kök içerisinde sekiz, iki kök iki olarak, yani V X'in difüzyon hızı V Y'den iki kattan biraz fazladır diyebiliriz burada ama eşit olmadığını kesinlikle biliyoruz. Y'nin mol sayısı X'inkinden fazla mıdır? Bunu P V eşittir N R T dediğimizde basıncı X'in ne kadar arkadaşlar? bir. Hacim ne kadar? E zaten orada e, eşit hacimli dediğine göre burada hacmi kullanmıyoruz.
N ne kadar verilmiş orada? Zaten molleri soruluyor. Önce biz X'in molünü bulmaya çalışıyoruz. E, R de X'in aynı olduğuna göre kullanmayalım. T ne kadar arkadaşlar orada? beş yüz kırk altı Kelvin olarak bulduk. Peki N X burada ne çıkar arkadaşlar? bir bölü beş yüz kırk altı ile orantılıdır diyebiliriz. Aynı şekilde e, Y için yaparsak P'miz iki, V'yi kullanmıyoruz dedik. İkisi de çünkü eşit hacimli kapta. Peki molümüz N Y olsun dedik. R'miz yine sabit bir sayı olduğu için R yazıp geçelim. Bu sıcaklık da iki yüz yetmiş üç olduğuna göre burada N Y ne çıkacaktır arkadaşlar? Tabii ki de e, bunları kullanmadığımıza göre iki bölü iki yüz yetmiş üç olarak bulacağız burayı da. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi e, şurayı beş yüz kırk altı yaparsam arkadaşlar burası dört bölü beş yüz kırk altı olacaktır. E, tabii ki de Y'nin payı daha büyük olduğuna göre N Y buradan N X'ten büyüktür diyebiliriz. Ve ikinci öncülümüze doğrudur diyoruz arkadaşlar. X'in ortalama kinetik enerjisi daha fazladır. E, ikisi de arkadaşlar sıcaklık fazla, yani sıcaklık farklı olduğuna göre e, tabii ki de ortalama kinetik enerjileri de farklı olacaktır. Kimin burada sıcaklığı fazla? X'in. Dolayısıyla X'in ortalama kinetik enerjisi daha fazladır. Çünkü biz ortalama kinetik enerjisini direkt sıcaklıkla orantılayabiliriz. Yani sıcaklıklar aynıysa ortalama kinetik enerjiler aynıdır. Sıcaklıklar kimin büyükse onun ortalama kinetik enerjisi direkt daha büyüktür diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da doğru diyoruz. Ve bizden doğrular istediğine göre D şıkkına geldik. Dördüncü sorumuza devam edelim. Şekildeki cam borunun uçlarına bağlı olan kaplarda bulunan aynı sıcaklıktaki ideal K ve L gazları M bir ve M iki muslukları aynı anda açıldığında ilk defa bir noktasında, yani şurada karşılaşıyorlar arkadaşlar. Buna göre gazların tam ortada, yani iki numaralı çizgide karşılaşması için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir demiş. Bölmeler arası da eşit uzaklıktaymış arkadaşlar. Evet, çok güzel bir sorunun çözümünü hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar bir kere burada V K'nın difüzyon hızı bir birimle orantılıymış. Şurada hemen bir birim yol almış. V L'nin difüzyon hızı ise o da bir, iki, üç birim yol almış. O da üç ile orantılıymış. Peki difüzyon hızı neydi arkadaşlar? Kök içerisinde M A ile ters orantılıydı. O zaman V K bölü V L kökümüzü yapalım. E, L paydadaysa M A'sı payda. Diğerini de nereye yazıyoruz? Paydaya kök içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Peki K ne ile orantılıydı? üç, bir ile. L ne ile orantılıydı? üç ile. Peki arkadaşlar şöyle L'nin M A'sı, K'nın M A'sı. Burada işlemi şöyle devam ettirirsek her iki tarafın hop hop karesini alırsak arkadaşlar. Peki bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz eşittir. E, kökten de M L bölü M K kurtulacağına göre L'nin M A'sı K'nın dokuz katı olduğunu bu işlemle görebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi birinci öncülümüze ne demiş? K gazının mutlak sıcaklığını dokuz katına çıkarmak. Peki arkadaşlar biz biraz önce ne dedik? M A ile difüzyon hızı M A ile kök içerisinde ters orantılı ama difüzyon hızı Kelvin cinsinden sıcaklıkla kök içerisinde doğru orantılı arkadaşlar. Peki yazalım hemen.
V K bölü V L kökümüzü yapalım. Hemen K'nın arkadaşlar M A'sını nereye yazıyorum? Ters orantılı olduğu için paydaya, ama Kelvin cinsinden sıcaklıkla da doğru orantılı olduğuna göre V L'nin sıcaklığını Kelvin cinsinden hemen kök içerisinde karşısına yazıyorum. Peki V L'nin M A'sını paya, bunun tabii ki de Kelvin cinsinden sıcaklığını hemen karşısına yazarak şöyle doğru orantı ve ters orantımızı kök içerisinde kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki V K bölü V L bakalım burada eşit çıkacak mı arkadaşlar? V K bölü V L eşittir. M L hemen şurada gördük bir ile orantılı arkadaşlar. M K da hemen şurada dokuzda orantılı. E peki biz burada başlangıçta sıcaklık T, T ise biz burada K gazının mutlak sıcaklığını hemen karşısına yazıyoruz arkadaşlar. T iken dokuz katına çıkarsak dokuz T. Burayı değiştirmiyoruz. Dolayısıyla burada pay ve pay da aynı olduğu için sonuç olarak K'nın difüzyon hızı L'ninkine eşit olarak ne yaparız arkadaşlar? Buluruz. Dolayısıyla birinci öncüle doğru diyoruz. L gazının mutlak sıcaklığını yarıya düşürmek. Aynı işlemi bir daha yapalım burada yaptığımız o zaman. Yine V K bölü V L eşittir. Arkadaşlar L'ninki bir ile orantılıydı. K'nınki dokuz orantılıydı. Şimdi T'ye T'ydi. Burada L gazının mutlak. O zaman buna T dersem buraya yarıya düşürürüm. T bölü iki. E arkadaşlar burası kök içerisinde ne olacaktır? E, T'ler de birbirini götüreceği için iki bölü dokuz. E burada bir eşitlik çıkmayacağı için e, burada difüzyon hızları bu değişim karşısında eşit olur. Tabii ki de diyemiyoruz. İkinci öncüle yanlış dedik. Ee, üçüncü öncülde K gazının sabit sıcaklıkta basıncının iki katını çıkarmak. Arkadaşlar biz difüzyon hızını hesaplarken basınçtan bahsetmiyoruz. Ne diyoruz? M A e, difüzyon hızı kök içerisinde M A ile doğru, ters orantılı ya da difüzyon hızı Kelvin cinsinden sıcaklıkla doğru orantılı diyoruz arkadaşlar. Burada basınçla ilgili bir bağıntı kullanmadığımız için basınca bağlı değildir. Dolayısıyla yalnız biri hemen arayıp A şıkkımıza doğrudur diyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçersek. Belirli bir uzunluktaki boş bir cam borunun uçlarında bulunan cam balonlarda aynı sıcaklık ve basınçta ideal S O iki ve helyum gazları bulunmaktadır. M bir ve M iki muslukları aynı anda açıldığı zaman gazlar cam boruya doğru hareket etmektedir. Buna göre gazlar cam boruda eşit aralıklar işaretlenmiş olan A, B, C, D ve E noktalarından hangisinde karşılaşır? Peki biz ne dedik arkadaşlar? Difüzyon hızı kök içerisinde M A ile ters orantılı diye hemen çözdüğümüz diğer sorularda söyledik. Peki burada S O ikinin difüzyon hızı bölü helyumun difüzyon hızı kök içerisinde. Bunu paydaya yazdığıma göre M A'sını paya yazıyorum kök içerisinde. Bunu paya yazdığıma göre M A'sını paydaya yazıyorum kök içerisinde. Bakın ters orantımı kök içerisinde kurdum. Ben Difüzyon hızını yazarken S O ikinin difüzyon hızını paya yazdım. Siz isterseniz helyumun difüzyon hızını paya yazın ama kök içerisinde ters orantılı olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Ee, S O ikinin difüzyon hızı bölü helyum, hemen kök içerisinde helyumun M A'sı burada dört verilmiş. S O iki altmış dört verilmiş. Burası ne çıkacaktır arkadaşlar? V S O iki bölü V helyumdan bir bölü on altı. Bunun, da, bunun sonucu olarak da S O iki bölü helyum kök içerisinde bir bölü dört. Yani bu nedir arkadaşlar? Ee, S O iki V ile ilerliyorken helyum dört V ile, yani helyumun difüzyon hızı aynı şartlarda S O ikinin difüzyon hızının dört katına eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar aynı sürede bu bir birim alırken helyum bir, iki, üç, dört birim alacaktır. Dolayısıyla nerede karşılaşıyorlar? B'de karşılaşıyorlar. O zaman bire dört oranı bu şekilde yaptığımız sonucunda B şıkkının doğru olduğunu direkt görebiliriz arkadaşlar. Hemen gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki tabloda belirtilen gazların sıcaklık ve basınç değerleri gösterilmiştir. Buna göre belirtilen koşullarda idealliğe en yakın ve en uzak olan gaz çifti aşağıdakilerden hangisi doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar en ideal gaz en düzensiz gazdır. Bakın yine söylüyorum, en ideal gaz, en ideal gaz en düzensiz gazdır. Peki en düzensiz gaz hacmi en büyük olan, basıncı e, en düşük olan ve sıcaklığı en yüksek olandır. Bakın yine söylüyorum, en ideal gaz hacmi en büyük, basıncı en düşük ve sıcaklığı en büyük olandır. Peki burada basıncı en düşük olan iki tane var. Bunlardan hangisinin sıcaklığı en büyük? Her ikisininki de burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sıcaklık en büyük. Peki şimdi burada bir bağıntı daha o zaman ihtiyacım var. Tabii ki de neye ihtiyacım var arkadaşlar? M A. Biliyoruz ki biz difüzyon hızında ne gördük? M A'sı küçük olan daha hızlıdır dedik. Hatta direkt formülünü söylersek M, e, difüzyon hızı kök içerisinde M A ile ters orantılıdır dedik. Yani M A büyük olan gaz daha hantal kalacaktır. Dolayısıyla burada M A da ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Kimin küçük arkadaşlar burada? H iki küçük olduğuna göre burada en ideal gaz kim oldu burada? H iki oldu. Peki buna göre belirtilen koşullarda ideale en yakın bulduk. En uzakta tabii ki de en ideal olmayan gaz istiyor bizden. Yani tersini istiyor. O zaman basıncı en büyük olan ne var burada? Ee, üç, üç var ve sıcaklığı en düşük olan iki tane yine gaz var arkadaşlar. Şimdi M A'ya baktığımda e, bu da yirmi sekiz, e, bu da yirmi sekiz arkadaşlar. Peki şimdi ben baktığımda İdeallikten en uzakta olması için N iki ile O iki kıyas, C O'yu kıyaslarken tek bir kriterim kaldı arkadaşlar. N iki apolar bir moleküldür, C O polar bir moleküldür. Dolayısıyla e, ideallikten en uzak olması için bu moleküller arasındaki etkileşimin de güçlü olması gerekiyor kıyasladığımda. Çünkü N iki apolar, burada London ama C O London dışında bir de dipollik olduğu için burada etkileşim biraz daha N ikiye göre fazla olduğu için biz burada neyi seçiyoruz arkadaşlar? Tabii ki de karbon monoksit gazını seçiyoruz.
Dolayısıyla burada en uzak olanı da karbon monoksit olarak yazıp cevap şıkkımız A.
Arkadaşlar yedi.
yedinci soruyla çözümümüze hemen devam edelim. Aşağıdaki plastik kapta mol sayıları eşit olan ideal helyum, C O iki ve O iki gazları bulunmaktadır. Buna göre sıcaklıkları aynı olan gazlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş? A şıkkında kapta bir çivi yardımıyla delik açılacak olursa belirli bir süre sonra kaptaki gazların mol sayıları arasındaki ilişki C O ikinin molü en büyüktür, helyumunki en küçüktür şeklinde bir kıyaslama yapılmış. Peki arkadaşlar e, difüzyon hızı neydi? Tabii ki de kökü içerisinde M A ile ters orantılıydı. Peki bu ne anlama geliyor? M A'sı büyük olan aslında daha yavaş, o anlama geliyor. Peki burada kimin M A'sı? Şurada hemen verilmiş gördüğünüz gibi. M A'sı en küçük olan kim burada? Helyum. O zaman helyumun hızı tabii ki de O ikiden, O ikinin hızı da tabii ki de C O ikiden daha fazladır. Yani burada en yavaş olan kimdir? C O iki. Yani bu delikten en yavaş kim kaçacak? C O iki. O zaman aynı sürede yavaş kaçanın kapta kalanı molü daha büyük olacak. O zaman arkadaşlar C O ikinin molü O ikiden, dolayısıyla kaptan en hızlı kaçan helyum olacağına göre geri baktığımızda kapta en az kalan helyum gazı olacaktır. Dolayısıyla şuradaki bağıntıyla bizimki aynı olduğuna göre A şıkkına doğru diyoruz arkadaşlar. Başlangıçta gazların kısmi basınçları aynıdır. E, bu gazların mol sayıları aynı olduğuna göre e, tabii ki de kısmi basınçları aynıdır. Çünkü kısmi yani basınç direkt molle orantılıdır arkadaşlar. Aynı kaptaki gazlar için e, moller aynı olduğuna göre kısmi basınçlar aynıdır. B şıkkına doğru diyoruz. C şıkkında gazların ortalama kinetik enerjileri aynı mıdır? E, bunlar aynı kapta olduğuna göre aynı sıcaklığa maruz kalıyorlar ki e, ortalama kinetik enerjisi direkt sıcaklığa bağlı olduğu için ortalama kinetik enerjileri aynıdır diyoruz. Efüzyon hızı. Efüzyon nedir arkadaşlar? Biraz önce şurada ne demiş? Kapta hani A şıkkında çivi yardımıyla delik açılacak olursa bu gazların üçü de bir karışım halinde. Tabii de bir kısmı eması küçük olan daha hızlı, büyük olan daha yavaş. Küçük bir delikten dışarı yayılmadır. Efüzyon kapalı bir kaptaki gazın dışa doğru yayılmasıdır arkadaşlar. O delikten dışa doğru kaçmasıdır. Biz buna efüzyon diyoruz. Tabii ki de efüzyon olabilmesi için kap içindeki basıncın dış basınçtan daha fazla olması gerekir. Ne zamana kadar efüzyon gerçekleşir? İçin dış basınçla eşit olana kadar arkadaşlar. Efüzyon hızını biz yine neye göre hesaplıyoruz? Tabii ki de difüzyon hızıyla aynı şekilde. O da nedir arkadaşlar? E, bu soruya göre yani yordamak istersek biz hızı neyle orantılıyorduk? Kök içerisinde M A ile ters orantılı diyorduk. Burada M A'sı en küçük olan kim? Helyum. O zaman efüzyon hızı en büyük olan helyum olacaktır. Dolayısıyla D şıkkına yanlış diyoruz. Gazların başlangıçtaki yoğunlukları arasındaki ilişki şeklinde midir? E şimdi arkadaşlar biz yoğunluğu nasıl buluyoruz? D eşittir M bölü V ile. E hepsinin hacmi eşit. O zaman yoğunluk burada ne ile orantılı olacak? Kütle ile. E kütleyi nasıl buluyorum? Mol eşittir M bölü M A ile. Yani mol ile M A'yı çarparak buluyorum. E bu kapta gazların molleri de eşit olduğuna göre direkt ben kütleyi burada neyle orantılıyorum? M A ile. O zaman direkt arkadaşlar yoğunluğu M A ile orantıla. Yani M yerine burada M A yazarsam, mol kütlesi yazarsam M A'sı büyük olanın yoğunluğu büyüktür diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla D C O iki büyük, Hemen D O iki büyük D helyum şeklinde yazabiliriz. C O iki O iki helyum e, bağıntıları aynı olduğuna göre E şıkkına da doğru diyoruz. Ve bu testimizin son sorusuna geliyoruz arkadaşlar. Ne demiş son sorumuzda? Aşağıdaki sistemde cam balonda dört gram ideal C H dört gazı ve sıfır derecede on altı gram helyum gazı bulunmaktadır. K ve L muslukları aynı anda açıldığında gazlar ilk olarak D noktasında karşılaştıklarına göre C H dört gazının sıcaklığı kaç derecedir? Buraya T Kelvin diyelim. Burası sıfır derece olduğuna göre iki yüz yetmiş üç Kelvin arkadaşlar. Peki biz e, ne diyorduk? Helyumu ister paya ister fark etmez. Doğru orantı ters orantı durumunu unutma. Neydi o durum? M A ile ters orantılı, difüzyon hızı M A ile ters orantılı, Kelvin cinsinden sıcaklıkla doğru orantılı. Peki helyumun difüzyon hızını paya yazdığımıza göre M A'sını paydaya yaz. O zaman bununkini de C H dördünkini de paya yaz arkadaşlar. Peki Kelvin cinsinden kök içerisinde doğru orantılı olduğuna göre difüzyon hızı helyumun difüzyon hızının hemen karşısına sıcaklığını, C H dördün difüzyon hızını da hemen yine kök içerisinde karşısına yazalım. Peki D'de karşılaşması için bir, iki, üç birim, bir, iki, üç birim. Her iki taraftan alınan yollar eşitse e, o zaman difüzyon hızı da ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Yani hangi durumda tam D'de karşılaşırlar? Ve helyumun hızı C H dördünkine eşit olduğu durumda. Peki arkadaşlar buraya ben bir kabul edersem bir bölü bir C H dördün M A'sı burada verilmiş on altı, helyumunki dört. Peki e, helyumun şurada biz e, sıcaklığına iki yüz yetmiş üç Kelvin, buna da T demiştik. Bunun her iki tarafın şöyle bir karesini alırsak arkadaşlar yine bir bölü bir eşittir. Kök içerisinde burayı dörde böl, dörde böl, burada dört kalır. dört çarpı e, ne kaldı arkadaşlar? dört çarpı iki yüz yetmiş üç şöyle karesi vardı. Karesini alırsak oradan bir eşittir. E, tabii ki de ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? Şuradaki bölü t'yi unutmuyoruz. E, dört çarpı iki yüz yetmiş üç bölü t. İçler dışlardan t eşittir. E, dört çarpı. Artık bundan sonrası matematik arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde matematik yapıyoruz. Şurada neredeyse bir hata yapıyorduk ama hemen toparladık. iki yüz yetmiş üç. E buradan T Kelvin olarak dört kere üç on iki. dört kere yirmi sekiz yirmi dokuz. dört kere iki sekiz. E iki de elde bin doksan iki Kelvin olarak biliyoruz. E Kelvin eşittir derece artı iki yüz yetmiş üçten. O zaman ben buranın iki yüz yetmiş üçten farkını alırsam bin doksan ikiden iki yüz yetmiş üç çıkarırsak on ikiden üç çıktı dokuz. sekizden yedi çıktı bir. ondan iki çıktı sekiz yüz on dokuz derece olarak buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D deyip zevkle bu testinin de son sorusunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, gazlardan böylece e, dört test çözmüş olduk arkadaşlar. iki test daha çözüp gazları da bitiriyoruz. Hemen arkasından sıvı çözeltilere geçiyoruz. Görüşürüz.